Yeğenim. Yeğenim. Hayırlı sabahlar. Yeğenim. Ben sana çay da getirdim. Bir
Günaydın dayı.
Günaydın.
Kusura bakma dayı.
Es- Estağfurullah.
Emre nasip.
Estağfurullah. Canın sağ olsun, bir şey olmaz.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Buyurun. Ne lavabo orada.
Aferin sana. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Gel hakim, hoş geldin. Şu ağaçları görüyor musun hakim? Görüyorum efendim. İşte bunlara ne kadar su verirsek bunlar da bize o kadar meyve verir, değil mi?
Doğrudur efendim.
Peki biz kimin suyunu eksik ettik? Kimsenin suyunu eksik etmedik. Peki biz kimsenin suyunu eksik etmiyorsak kimse de bize meyve vermekte eksik kalmayacak.
Doğrudur efendim.
Paraları gönderdik mi Cenan'a?
Gönderdik efendim.
Güzel. Bak hakim. Cenan bu işin muhasebesini tutuyor. Esas iş bizde. Biz parayı getirmezsek hiç kimse ayakta duramaz. Mekanlardan pay almada sıkıntı var mı?
İki yerde efendim.
Of, of, of. Adamlara ufak bir hatırlatmada bulundunuz mu?
Yaptık efendim, yaptık da diretiyorlar pay vermemek için.
Hakim, tekrar gidin, canlarının tehlikede olduğunu söyleyin.
Peki efendim.
Hoş geldiniz. Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Nasılsınız Mehmet Efendi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sayenizde iyiyiz.
Nasıl? Pişiyor mu künefeler?
Pişiyor.
İyi pişiyor mu?
İyi pişiyor sayenizde.
Gelen giden oluyor mu peki?
Tabii müşteriler gelip gidiyor.
Müşteri durumunuz iyi, para kazanabiliyorsunuz.
İyidir. Kazanabiliyoruz sayenizde.
İyi. Rahatsız eden oluyor mu peki?
Sayenizde o da.
Olmuyor değil mi? O da bizim sayemizde.
Sayenizde olmuyor.
Buna göre. Şimdi Mehmet Efendi, Turgay Şeyhimizoğlu'nun size çok özel selam var.
Aleyküm selam, başım gözüm üstüne.
Biz bu şahsı arıyoruz. Bu fotoğraftaki şahıs bizim için önemlidir. Acil bir meseledir. Özel mevzudur. Bir an önce bulunması gerekmektedir. Bak bakalım tanıyabildin mi?
Hayır, tanımıyorum ama bulmaya çalışacağız.
Ee, bize müsaade Mehmet Efendi.
Başım gözüm üstüne efendim.
Fotoğraf sizde kalsın. Çocuklara birer tane veriyorsunuz. Sokakları didik didik gezsinler. Bulduktan sonra da bize bir an önce bilgi versinler.
Tamam.
Organize sanayi bölgesinde silah kaçakçılığı sevkiyatı yapmaya başlamışlar.
Ee,
Oraya en kısa zamanda müdahale etmemiz gerekiyor.
Çay da hazır.
Amir aradı.
Eline sağlık kardeşim, sağ olasın.
Ne demek?
Demlemiştir ha.
İyi yaptın ya. Bir doldurmayayım sana.
Soğumadan dolduralım hemen. Sokaklar karışmış diyorlar. Sokak dövüşlerinde sorunlar çıkmaya başlamış.
En son yapılan sokak dövüşünde seyircilerden birisi sokak dövüşünü bıçaklıyor. Bunun sonucunda da taşan olaylardan dolayı kontrolü sağlayamaz hale geliyorlar. Bu işin de ipi kaçmış durumda. En kısa zamanda bunları öldürürler zaten.
Ölen var mı peki dövüşte?
Baran mı nedir o çocuğun adı? O vurulmuş.
Amirim, bir şey buldum. Dinlemeniz lazım.
Tamam kızım. Söylenenleri kağıda dök.
Tamam amirim.
Yaralı mı? Ölmüş mü?
Bilmiyorum ölmüş mü yaralı mı o kadar.
Çay soğuyacak abi.
Amir mi o?
Evet, bir dakika bekle.
Yarın saat dörtte sanayi bölgesinde eski iplik fabrikasının yan tarafında sevkiyat olacak.
Peki amirim.
Bu sevkiyata ağır bir darbe vurmanızı istiyorum. Bu akşam ayrıca size silah sevkiyatı da olacak ama kendinize mukayyet olun.
Anlaşıldı amirim.
Hazırlanın beyler.
Nereye?
Yarın operasyon var.
Nerede?
Sanayi bölgesinde yüklü miktarda sevkiyat gelmiş.
Ne sevkiyatı?
Yarın göreceğiz zamanı. Yarın göreceğiz.
Oh be, ben de geliyorum. Ne zamandır tıkıldım kaldım burada.
Hayır Cengiz'im, sen burada kalıp eve göz kulak olacaksın.
Ben de geleyim.
Ev sana emanet kardeşim. Senin burada kalman gerekiyor.
Sikeyim seni de ya. Kaç kat var lan daha?
Buyurun abi, hoş geldiniz.
Oğlum şu asansörü bir yaptırın lan.
Tamam abi, yaparız, hallederiz.
Cevat abi burada mı?
Evet abi, burada kendisi.
Oo Cevat.
<laughs> Gel abi.
Bu ne lan, dağıtmışsın her yeri gene.
Gel bir şeyler ikram edelim.
Ne ikram edeceksin?
Viski.
Hani nerede?
Abi getirsin çocuk ya.
Bizim viskiyle miskiyle işimiz olmaz.
Çay ikram edelim o zaman abi.
Yok sağ olasın. Nasıl gidiyor? İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür hamdolsun. İyi gidiyor.
Dönüyor mu tekerler?
Dönüyor dönüyor.
Aman dönsün Cevat. Dönmezse bizim de tekerler dönmez.
Aynen.
Hasılat durumu nasıl?
İyi şu an.
Turgay Şeyhmusoğlu'nun çok özel selam var.
Aleykümselam.
Şu şahsı arıyoruz. Bizim için özel ve acil bir mevzudur. Bir an önce bulunması gerekiyor bunun. Senin sokaktaki çocukların hepsine dağıtıyorsun birer fotoğraf. Birazdan bıraktıracağım çocuklara. Bulduktan sonra acil bir şekilde bize haber veriyorsunuz.
Başım üstüne.
Hadi bize müsaade Cevat.
Eyvallah.
Gidelim.
Kafa bir milyon olmuş bunlarda. Bunlara güvenip iş yapıyoruz anasını satayım.
Cihan olsun.
Oğlum bu ne ya? Çok ağır bu. Eşek ölüsü gibi. Çok ağır ya.
Bu nasıl bir iş ya?
Lan, lan nerede kaldınız siz?
Bıktım.
Çabuk çabuk çabuk, daha tavukları şey horozları yükleyeceğiz.
Tamam abi.
Alçaklar, şerefsizler. Lan çabuk hadi. Çabuk.
Yılmaz. Kilolarca eroin.
Allah kahretsin. Bunca uyuşturucu. Engel olmasaydık Türkiye'nin her tarafına dağılacaktı.
Bu eroinler Antep piyasası çok üstünde değil mi?
Öyle yamanım öyle. Yüklü miktarını Antep'e bırakıp diğer kalanını da Türkiye'nin her, taraf, her tarafına dağıtacaklardı.
Desene büyük iş başardık.
Öyle değil işte. Bu da en küçük sevkiyat. Bu sevkiyatı yapanların kafasını ezmeden daha çok mal girer Antep'e.
Onun da zamanı gelecek Yılmaz. Onun da zamanı gelecek.
Yaman'ın malları yakalım.
Kaka.
Selamünaleyküm Mehmet Bey. Mehmet Bey, Audi A yedi bir arabanız vardı. Hala duruyor mu? Tamam. Kaç modeldi o? iki bin on bir model.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tayfun abi gönderdi.
Tamam.
Tamam. Boya durumu nasıl onun? İki parça boya var. Tamam. Gel. İki parça boya var. Tamam oldu. Yarın dükkana gel, dükkanda bir görüşek. Fiyatı falan neyse, gereken neyse yaparız, görüşürüz. Yarın saat on iki gibi falan gelebilirsin. Ben dükkanda bekliyorum seni. Tamam oldu. Oldu. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Tamam. Tamam.
Abi bunu galerici Tayfun gönderdi.
Hmm, Allah Allah. Bu neymiş ya? Tamam gidebilirsin.